dört D Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Dün işçi bir arkadaşım bana aynen şu mesajı göndermiş ve bu mesajı okuduğumda cidden üzüldüm. Cidden gerçekten bir mağduriyet var orada. Bu mağduriyetin inşallah bir an önce düzeltilmesi gerektiğini düşünüyorum. Arkadaşımın bana yazdığı yazıyı ben de sizlere paylaşacağım. Bir gündem oluşturalım arkadaşlar. Meslek kodu mağdurlarımız için. Bizler işçiyiz arkadaşlar. Bu sorun bizi ilgilendiriyor, şu sorun bizi ilgilendirmiyor. Ben o işçi değilim, ben bu işçi değilim yapmayalım. Hepimiz birbirimizin problemlerini gündeme getirmeye çalışalım arkadaşlar. Bu yazıyı sizler de kendi sayfanızda paylaşırsanız mutlu oluruz arkadaşlar. Bizler meslek kodu mağdurlarıyız. Kamuda altı yüz doksan altı K H K'lı İşkur'dan atama sürekli işçi olarak çalışmaktayız. Tüm kamu kurumlarında biz varız. Yüz binlerce mağdur kişiden oluşan büyük bir kitleyiz. Bizim mağduriyetimiz şudur. Bizler tüm kamu kurumlarında veri giriş, otomasyon, bilgisayar, hasta karşılama, yönlendirme, teknik birim, bilgi işlem, büro, ofis gibi işleri yapmaktayız. Ancak meslek kodlarımız fiilen yaptığımız iş ile uyuşmayacak şekilde temizlik, güvenlik, şoför gibi kadrolarda gösteriliyor. Biz bu işleri yapmıyoruz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı kurumlara meslek kodlarının fiilen yapılan işe göre güncellenmesi yönünde yazı göndermesine rağmen kurumlarımız meslek kodlarımızı düzeltmediler. Kurumların hatalı uygulamalarından dolayı bizler mağdur edildik ve şimdi bizleri rızamız dışında ihale kapsamındaki temizlik, güvenlik, şoför gibi kadrolara çekmek istiyorlar. Hatta bazı arkadaşlarımız zorla görevlerinden çektirdiler. Kalan arkadaşlar da büyük bir baskı altında ve mobbing uygulanıyor. Psikolojimiz bozuldu. Aile hayatımız alt üst oldu. Sağlık sorunları yaşamaya başladık. Mutsuz bir kitle olduk. Yüz binlerce mağdur kişiler ortak talebimiz şudur. Kurumlarda fiilen yaptığımız iş neyse meslek kodumuz da aynı olsun. Mesela veri girişi yapıyorsak meslek kodumuz da veri girişi olarak güncellensin. Ayrıca zorla görevden, görevinden çektirilen arkadaşlar da tekrar asli görevine getirilsin. Ve onların da meslek kodu fiilen yaptığı işlere göre uygun şekilde güncellensin. Lütfen bu konuda sesimiz olur musun? Teşekkürler. Meslek kodu mağdurları diye çok güzel bir yazı hazırlamışlar. Kendi mağduriyetlerini çok güzel dile getirmişler. Bu konuda da kendilerine teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, hepimizin sorunu hepimizi ilgilendirir. Bu sorun beni ilgilendirmez, şu sorun beni ilgilendirmez demeyelim. Burada büyük bir kitle var mağdur olan. Bu insanlar için, bu işçi dostlarımız, işçi abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz için videoyu gören her arkadaşımdan, bakın videoyu paylaşın da demiyorum. Bu yazıyı en azından paylaşın.
Meslek kodu mağdurlarını gündeme getirecek yazılar paylaşın arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.